Ulaştığı bölümün en azından ilk yarıda bulmuştu Nando De Colo. Ne Tarık Biberovic, ne Kenan Sipahi, ne Ali Muhammed, ne de Marko Guduric De Colo'nun olmadığı bölümlerde oyunu yönlendirmede, topu yönlendirmede yeterli olmadılar ki Marko Guduric'e bir parantez açmak lazım. Pınar Karşıyaka, Darüşşafaka Tekfen serisi artı Pınar Karşıyaka serisi bu altı maçta sadece bir maçta beklenen performansını verdi. Özellikle üç sayı çizgisi gerisinden son beş resmi maçında dört Karşıyaka maçı, bir ilk Anadolu Efes maçı, son dört resmi, son beş resmi maçında sadece dört isabet bulabildi Nando De Colo ki ilk geldiği dönem hatırlarsınız on maçlık bir Euroleague galibiyet serisi vardı. Marko Guduric'in çok iyi oynadı. Marko Guduric işte o on maçta yüzde kırk altı ile üçlük atıyordu. Çok üst seviyeye çıkarmıştı şutunu ilk geldiği dönemde ama o performansın uzağında kaldı. Şu anda da ekranlara geliyor Marko Guduric. Onun o performansına yaklaşmasına çok çok ihtiyacı var Sarı lacivertlerin. Bakalım Anadolu Efes mi yoksa Fenerbahçe Beko mu sahadan istediğini yaparak ayrılacak? Fenerbahçe Beko'da Igor Kokoşkov maç öncesi açıklamasında evet rakibin bireysel yetenekleri üstün olan oyuncuları var, çok iyi oyuncuları var ve ilk maçta istedikleri her şeyi yaptılar ama burası final, bu seviyede oynamamız lazım, eğlenmemiz lazım ve elimizden gelenin en iyisini yapmamız lazım dedi. Ergin Ataman da sadece Turkish Airlines Euroleague finalini kazandıktan sonra sadece tek bir antrenman yaptıklarını, buna rağmen ilk maçı bu şekilde kazanmanın onlar için büyük bir başarı olduğunu söylemişti. İlk maçın ardından yaptığı açıklamasında Turkish Airlines Euroleague'de şampiyonluğa ulaştı. Anadolu Efes iki Euroleague şampiyonu, İ N G Basketbol Süper Lig şampiyonluğu için karşı karşıya geliyor. Son oynanan finali Anadolu Efes dört üç kazanmıştı. dört galibiyet üzerinden oynanıyordu iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda, geçen sezon ertelendi. Bu sezonsa milli takımın olimpiyat elemelerine gitmesi sebebiyle üç maç üç galibiyet üzerinden oynanacak. üç galibiyet alan taraf kazanmış olacak. Anadolu Efes Fenerbahçe Beko mücadelesinde ikinci maç başlıyor. İlk hücum ev sahibi Anadolu Efes'in. Vasilije Micic. Boba topu çıktı aldı. Veseli ve Guduric üzerinde kaldı. Dribbling'i kesmek durumunda kaldı. Rodrigue Beaubois iyi savunma geldi. Sarı lacivertlerden Vasilije Micic son sekiz saniye hücum süresinde. beş saniye kaldı. Veseli'nin üzerine gitti. Vasilije Micic onun yanından Jan Vesely bloğu yaptı. Jan Vesely bloğu yapıyor. Melih Mahmutoğlu. Melih Mahmutoğlu'na blok Moerman'dan geldi ve Guduric'ten hatalı yürüme.
Üst üste bloklarla başladı mücadele. Önce Veseli Micic'i durdurdu. Sonrasında Moerman işte burada Melih Mahmutoğlu'nu durduruyor. Sonrasında Marko Guduric'in de şut çekmesine izin vermedi Anadolu Efes. İşte ilk blok. İlginç iki hücumla başlamış oldu mücadele. Adrian Moerman, Danilo Barthel karşısında Moerman'ın. Sertaç Şanlı şimdi Vasilije Micic yine Veseli ile kaldı. Micic içeri girdi. Micic havada dengesini sağladı, kaçırdı. Sonrasında Sertaç hücum reboundu da aldı ve Veseli'nin yardımıyla basketi attı Sertaç Şanlı. Gerçekten de ilginç hücumlar, ilginç pozisyonlarla başladı finalin ikinci maçı. Jan Vesely, Barthel, Marko Guduric, Rodrigue Beaubois karşısında Marko Guduric'in. Guduric, Veseli ile ikili oyunu, Moerman zamanında oraya gelemedi. İki serbest atış gelecek Jan Vesely'den. Yardıma zamanında gelemiyor Adrian Moerman. Orada bir de geldiği tarafta o yarım dairenin içerisinde kalmaması gerekiyordu. Bu yüzden de biraz daha öne doğru gelmek durumunda kaldı Adrian Moerman ve bu yüzden de tam pozisyonunu alamadı. İlk serbest atışta isabeti buldu Jan Vesely. Rodrigue Beaubois basket faul. Rodrigue Beaubois. Marko Guduric faul yaptı. Serbest atışın ardından hızlı hücumdan sayı yedi. Ki bakın geri koşan sadece Jan Vesely. Çok ilginç. Serbest atışı kullanan Jan Vesely burada geri koştu. İki serbe-, bir serbest atış gelecek Rodrigue Beaubois'dan. iki bin on iki iki bin on üçte Galatasaray Banvit final eşleşmesinden bu yana oynanan yedinci final eşleşmesi ve ya Anadolu Efes ya Fenerbahçe Beko var bu finallerde, son yedi finalde. Hücum faul kararı geliyor bu sefer. Ve sadece iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Pınar Karşıyaka Anadolu Efes dört bir ile geçip şampiyonluğa ulaşmıştı. Ondan sonra Fenerbahçe'nin üç şampiyonluğu var üst üste. Anadolu Efes, Beşiktaş ve Tofaş'ı sırasıyla mağlup etti. Ve son oynanan final serisinde iki sezon öncesinde o son oynanan final serisini Anadolu Efes dört üç kazanmıştı. Rodrigue Beaubois, Beaubois atış kaçırdı. Sertaç rebound'a girdi, Micic'e kazandırdı. Bir hücum şansı daha. Micic yine Veseli karşısında kalmıştı. Beaubois içeride. Rodrigue Beaubois tersten bitiriyor. Rodrigue Beaubois. Guduric ikinci faulünü yapmamaya çalıştı orada. Biraz daha dikkatliydi Marko Guduric. Beaubois zor da olsa pozisyonu bitirmeyi başardı. Veseli. Nando De Colo.
Yeniden De Colo aldı. Son altı saniye hücum süresinde Nando De Colo Sertaç'ın yanından geçti. Moerman'ın yanından geçti. Bartel'e verdi. Bartel de basketi attı. Hiç acele etmeden soğukkanlı bir şekilde doğru pası verdi Nando De Colo. Asisti yaptı Danilo Bartel'e. Buğrahan Tuncer. Buğrahan içeri girdi. Buğrahan Tuncer de basketi atıyor. Nando De Colo. Bartel, şimdi Melih Mahmutoğlu. Buğrahan karşısında Bartel Moerman'ın sırtını aldı. Yan Ves dışarı çıkarmak istedi. Topuna müdahale var. Son dört saniye hücum süresinde. Melih Mahmutoğlu orta mesafe atışı kaçtı. Rodrigue Beaubois. Daha iyi yer tutup Veseli'nin yanında o reboundu almayı başardı Rodrigue Beaubois. Micic şimdi Buğrahan atmadı. Dışarıya Moerman'a tepeye. Moerman pası iyi alamadı. Top eline oturmadı Adrian Moerman'ın, kaçırdı. Sonrasında De Colo Moerman araya girmeye çalıştı. Top Fenerbahçe Beko'da olacak. Moerman burada topa dokundu ama topu oyun alanında tutamıyor Fransız oyuncu. De Colo. Micic faul yaptı. Yerde bir faul kararı. Serbest atış olmayacak.
yirmi iki numara Vasilije Micic, birinci faul. Anadolu Efes'in ikinci takım faulü.
İşte ters açıdan ekrana geliyor faul pozisyonu. Guduric. Melih Mahmutoğlu. Melih el üzerinden iki sayılık atışı kaçırdı Melih Mahmutoğlu. Şu ana kadar sadece Bartel'in basketi var. Fenerbahçe Beko'da ilk üç buçuk dakikada içeriye doğru Melih Mahmutoğlu. Müdahaleyi yapıyor Melih. Şimdi içeri girdi. Melih Mahmutoğlu turnikeyi kaçırdı Melih. Micic az önce faulü yapmıştı. Burada biraz daha pasif davrandı. Rodrigue Beaubois'ya harika bir pas. Beaubois atış kaçırdı. Sertaç'ın müdahalesi, top Fenerbahçe Beko'da olacak. Rodrigue Beaubois iyi başladı şu ana kadar. beş sayısı var. De Colo topla beraber geliyor. Nando De Colo, Jan Vesely. Jan Vesely asist yapıyor, ekstra pası yapıyor Danilo Bartel'e. Smacı vurduruyor Jan Vesely.
Vasilije Micic. Moerman. Buğrahan topu aldı. Moerman perdede. Buğrahan şimdi verdi. Melih arkasında Adrian Moerman'ın. Rodrigue Beaubois'yı çıkardı. Beaubois fake'ine cevap aldı. Pasını verdi. Buğrahan Tuncer üç sayılık isabet. Buğrahan Tuncer'den. Beaubois da asisti yapmış oldu. Buğrahan Tuncer'in beş, Beaubois'nın beş sayısı var şu ana kadar. Marko Guduric, Beaubois karşısında. Guduric topu hala onda. Guduric. Şimdi Danilo Barthel üç sayılık atış. Danilo Barthel'den kaçtı. Veseli topu çeliyor. Veseli Micic'ten çıktığı görüşünde ama hakemler hayır dediler. on iki altı mola geldi.
Yürü! Yapma be! Ver pası! Neden mi Denizbank'lı oldun? Ben şubeye gidersem, sen şubeye gidersen kim destekleyecek bu takımı?
İşte Denizbanklı olmak bu kadar kolay. Şubeye gitmeden Mobil Deniz'den Denizbanklı olun. yedi yirmi dört kullanabileceğiniz krediniz hazır olsun. Hayat mobilde güzel.
Bitirin bu işi! Hayatta bazen basketbol kadar tempolu ve zorlayıcı olabiliyor. İşte bu yüzden bizim tercihimiz Supradyn Enerji Focus.
Multivitamin, mineraller ve ginseng içeren Supradyn'le her döneme hazır ol. Basketbolun yaşam enerjisi sponsoru Bayer'den.
Bu kadar mücadeleye gerek yok. Herkese yetecek kadar pizza var. Domino's'tan eve serviste üç orta boy pizza al, bir öde, Final Four'u doya doya izle. Domino's sporu besler.
Uludağ Frutti Extra, Frutti Extra, lezzet içiririm, koruyucu içirmem.
Türkiye'nin tek koruyucu içermeyen meyve sulu maden suyu. Uludağ Frutti Extra.
Fenerbahçe Beko'da iki değişiklik var. Ahmet Düverioğlu ve Tarık Biberovic oyuna dahil oldu. Marko Guduric ve Jan Vesely kenara geldi. Micic boşluğu gördü, dışarı çıkardı. Sertaç Şanlı üç sayılık isabet Sertaç'tan geliyor. Anadolu Efes aynı hücum ritmiyle devam ediyor. İlk maçın son iki çeyreğindeki hücum ritmiyle adeta beş buçuk dakikada on beş sayı buldu şu ana kadar Anadolu Efes. Tarık gitti. Faul var. Sertaç faul yaptı. İki serbest atış gelecek Tarık Biberovic'ten.
İlk maçta en fazla skor üreten Micic ve Larkin olmadan on beş sayı üretti Anadolu Efes. Larkin zaten biliyorsunuz ilk çeyreğin son bölümlerinde büyük ihtimalle oyuna dahil olacak. Tarık Biberovic ilk serbest atışta isabeti buldu. Pınar Karşıyaka serisinde öne çıktığı anlar vardı Tarık Biberovic'in. ikide iki geliyor Tarık Biberovic'ten. Fenerbahçe Beko'da Bartel'in iki basketi ve dört serbest atış sayısı şu ana kadar. sekiz sayı bu şekilde geldi. Fenerbahçe Beko'da Anadolu Efes'e altı isabet buldu. İlk altı dakikada Sertaç kişinin arasına girdi çıktı. Vasili Micic şimdi Beaubois'ya çıkardı. Beaubois son üç saniye Micic'e döndü. Micic üç sayılık atış kaçtı. Dönen top Buğrahan'da. Buğrahan biraz acele etti. O şutu çekmekte belki de çünkü çemberden dönmüştü o top. Ve kaçırıyor. Nando De Colo. De Colo. Basket geçerli. Nando De Colo basketi atıyor. İlk şutu De Colo'nun işte bir kez daha ekranlarda. Burada çembere bir müdahale var. Adrian Moerman'dan. İlk olarak Adrian Moerman'da o müdahale var. Ve Shane Larkin oyuna dahil oluyor. Hurhan Tuncer kenara geliyor. Rodrigue Beaubois. Biberovic karşısındaydı. Şimdi Moerman. Messi çıktı, topu aldı. De Colo yerde kaldı. Şimdi Beaubois kaldırdı, attı, kaçırdı. Ahmet Düverioğlu savunma reboundunu alıyor. Nando De Colo, Danilo Barthel köşeye dönmek istedi ama köşede kimse yoktu. üç sayılık atış kaçtı. Sertaç topu çeldi. Vasile Micic'te kaldı. Barthel topu aldığında şöyle bir sağ köşeye baktı. Şimdi Beaubois bomboş pozisyonda kaldı. üç sayılık isabet Beaubois'dan. sekizinci sayısı Rodrigue Beaubois'nın. Biberovic. Beaubois karşısında Tarık'ın. Şimdi Nando De Colo aldı. Son sekiz saniye hücum süresinde Sertaç da üzerinde kalmıştı. İçeriye doğru Ahmet. Ahmet Düverioğlu Sertaç Şanlı ikinci faulünü yapıyor. Sertaç Şanlı ikinci faulünü yapmış oldu. Ahmet Düverioğlu'ndan iki serbest atış gelecek. Aynı zamanda dördüncü takım faulü bu.
Ve Sertaç kenara geliyor ikinci faulün ardından Bryant Dunston oyuna dahil oluyor şimdi.
İki serbest atış kullanacak.
Sertaç ilk maçı dört sayıyla tamamlamıştı. on iki dakika sahada kalmıştı. Bryant Dunston yirmi bir dakikada altı sayı üretmişti. Serbest atışlardan Fenerbahçe Beko skor üretmeye devam ediyor şu ana kadar. altıda altı ile gidiyor serbest atışlarda Fenerbahçe Beko. Vasilije Micic. Beaubois çıktı aldı. Yine kaldırıp attı. Yine isabeti buldu Rodrigue Beaubois. on bir sayı Rodrigue Beaubois'dan. İlk periyotta on bir sayı buldu Rodrigue Beaubois. Çok ekstra bir katkı geldi şu ana kadar Fransız oyuncudan. Nando De Colo cevap vermek istiyor. Moerman reboundu aldı. Shane Larkin'den Vasilije Micic'e. Micic üç sayılık atış kaçırdı. Rebound mücadelesi Moerman. Tarık Biberovic'e çarptırdı o topu. Top yeniden Anadolu Efes'te olacak. Micic ve Larkin oyunda. İkisinin de şu ana kadar sıfır sayısı var. Micic dörtte sıfırla oynuyor. Ama Beaubois'nın on bir sayısı şu anda farkın dokuz olmasını sağladı. Dunston bekledi. Micic Kenan Sipahi'den kurtulmaya çalıştı. Bryant Dunston orta mesafeli atışını kaçırıyor. Dunston Tarık hızla geldi. Tarık Biberovic ama atış kaçırdı. Aslında o boşluğu çok iyi gördü Tarık. Bu arada Micic bir faul bekliyordu. Vasilije Micic. Ve teknik faul geliyor Vasilije Micic'e. İşte burada Tarık Biberovic dizine dokunuyor Micic'in. Micic dengesini kaybetti sonrasında ve faul çalınmayınca hakeme isyanı teknik faulü getirdi ve ikinci faul oldu Vasilije Micic'in.
Serbest atış kullanıyor.
İyi başlamadı Vasilije Micic. İlk sekiz dakikada dörtte sıfır isabetle iki faul almış oldu ve bir de teknik faul.
Fenerbahçe Beko'da oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on dokuz numara Nando De Colo, giren oyuncu sekiz numara Marko Guduric.
Marko Guduric oyunda. Dark Biberovic. Bartel. Marko Guduric. Doğuş Balbay savunuyor Marko Guduric'i. Guduric boşluğu bulmaya çalıştı. Dunston şimdi karşısına kaldı içeride. Ahmet Düverioğlu. Doğuş Balbay faul düdüğü geldi. Ahmet'ten iki serbest atış gelecek.
Dört numara Doğuş Balbay, birinci faul.
Üçüncü değişikliği ardından işte burada boş kaldı Ahmet.
Ahmet Düverioğlu.
Doğuş Balbay yükselebileceği kadar yükselmiş ama Ahmet'in eline de müdahalesi var.
İki serbest atış kullanacak.
İki serbest atış gelecek Ahmet Düverioğlu'ndan. yedide yedi yapıyor Fenerbahçe Beko. Serbest atışlarda sekize sekiz yaptı. Ahmet Düverioğlu da dörtte dört yapmış oldu serbest atışlarda. Faul düdüğü geldi şimdi Tarık Biberovic için ilk faulü.
On üç numara Tarık Biberovic, birinci faul. Fenerbahçe Beko'nun üçüncü takım faul.
Üçüncü takım faulü Fenerbahçe Beko'nun. Fenerbahçe Beko'nun şu ana kadar sadece üç saha içi isabeti var. on birde üç de oynuyor Sarı Lacivertler. Shane Larkin, Kenan Sipahi karşısında. Rodrigue Beaubois, Guduric'ten bir an için kurtuldu. Bryant Dunston bir orta mesafe daha denedi, yine olmadı. Rebound'a giriyor.
İki hakkı Fenerbahçe Beko'da.
İkidir Bryant Dunston çok da paletinde bulunmayan şutları denedi açıkçası. Sanki bu pozisyonda tam olarak pas opsiyonu da kalmamıştı Dunston'ın. İçeriye Guduric. Doğuş Balbay ikinci faul yapıyor. Marko Guduric iki serbest atış kullanacak. İlk periyotta faul problemi yaşıyor Anadolu Efes şu ana kadar.
Dört numara Doğuş Balbay. Anadolu Efes'te oyuncu değişikliği.
Micic'in iki faulü, Sertaç'ın iki faulü ve şimdi de Doğuş'un iki faulü var.
Çıkan oyuncular Adrian Cueva ve Doğuş Balbay.
Doğuş şimdi kenara geldi.
Gelen oyuncu Burhan Tuncer ve Chris Singleton.
Buğrahan Tuncer yeniden oyuna dahil oluyor. Buğrahan'ın faulü yok şu ana kadar. beş sayıyla oynadı.
Marko Guduric iki serbest atış kullanacak.
üç toptan iki isabet buldu Buğrahan Tuncer. Marko Guduric. İlkinde isabeti buluyor Marko Guduric. İlk maçta ilk çeyrekte yedi sayı üretmişti. Marko Guduric bir üç sayı isabeti vardı.
Anadolu Efes karşısında farkı dörde indirdi Fenerbahçe Beko. on birde on bir serbest atışlar. Sadece üç x sağ isabeti bulup farkı dörde indirmek gerçekten de önemli bir iş Fenerbahçe Beko adına. Şimdi Chris Singleton, yeniden Shane Larkin, Bartel'i karşısına aldı Shane Larkin. Son dört saniye, üç saniye içeri girdi. Faul düdüğü geliyor. Bartel faulü yaptı Larkin'e.
yirmi iki numara Danilo Barthel.
Dördüncü takım faulü Fenerbahçe Beko'nun.
Birinci faul. Fenerbahçe Beko'nun dördüncü takım faulü ve bu periyottaki takım faulü hakkı doldu. Shane Larkin. Şimdi
İki serbest atış gelecek Shane Larkin'den.
iki serbest atış kullanacak. Öncesinde Fenerbahçe Beko'da oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu yirmi beş numara Kenan Sipahi ve oyuna on dokuz numara Nando De Colo.
Nando De Colo oyuna dahil olacak. kırk bir nokta dört saniye var ilk çeyreğin sonuna.
Anadolu Efes'te oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu Rodrigue Beaubois.
Beaubois kenarda, Doğuş oyunda.
Shane Larkin.
Larkin ilkine isabeti buldu. İlk maçın ilk periyoduna benzer bir durum ortaya çıkıyor aslında. Orada Fenerbahçe Beko öndeydi. Son bir dakikadaki altı sıfırla çeyrek sonunda eşitlik vardı skorda.
Sugar.
Singleton müdahale etti Bartel'in topuna.
Fenerbahçe Beko hücumu devam ediyor.
Şimdi De Colo oraya geldi. iki saniye geçmiş gözüküyor şu anda. Budur işte bunun itirazında. Yani sadece bana Bartel'e verdim, sonra Singleton dokundu. Nasıl iki saniye geçer diye. Tabii ki havadan çizgiye geçmesi dışarıda yere vurması olarak gösterdi hakem de o iki saniye nedenini. Tarık Biberovic'den Bartel'e şimdi Marko Guduric, Shane Larkin karşısında Guduric'in. De Colo köşede, Guduric mesafeyi yakaladı. üç sayılık atışı kaçırdı. Rebound Bartel'de, bir hücum şansı daha Fenerbahçe Beko için. Danilo Bartel, Tarık Biberovic, Buğrahan karşısında. Tarık Biberovic. Singleton da karşısındaydı. Ahmet Düverioğlu'na harika asist Tarık Biberovic'ten. yirmi üç on dokuz. Son iki saniye Larkin, Larkin atış kaçırdı Shane Larkin.
Birinci periyot
yirmi üç on dokuz ilk çeyrek skoru.
Fenerbahçe Beko on dokuz.